Şu anda kendime sansür uyguluyorum ve evin bu köşesinde bu videoyu çekiyorum. Çünkü her taraf savaş alanı gibi. Zaten çok küçük bir alanım var ve yoğun bir hafta geçti. Geçtiğimiz hafta pazartesinden cumaya çok yoğundu iş bakımından. Dolayısıyla doğru düzgün hiçbir şey yapmadım evde. Bir de evden çalıştığım için de yediğimi bir kenara attım, giydiğimi bir kenara attım falan. Ev o yüzden çok kötü durumda. <laughs> Bu nedenle böyle bu kadar yüksekten ve bir yere kısıtlayarak kendimi yerleştirdim. Neyse, bu videoda ne yapacağız? Bu videoda ben Dublin'de sevdiğim kitapçıları dolaşacağım ve bunu kayda alacağım ve size göstereceğim. Bunu umuyorum. Bilmiyorum, hiç burada başıma gelmedi böyle hani bir yerde çekim yapamazsınız falan diye birilerinin söylenmesi falan filan, böyle şeyler yaşamadım hiç. Bazı videolarda görüyorum çünkü. Kitapçılarda bunun sorun olacağını sanmıyorum. Çünkü ben birçok kitabın bile orada gezerken fotoğrafını çekiyorum. Daha sonrasında hatırlayabilmek için o an almayacaksam. Hiç de bir sorun yaşamadım. Sorun yaşamam diye düşünüyorum. Çünkü Dublin'de bir de çok fazla kitapçı var. Böyle yani adım başı değil belki ama neredeyse her sokakta, her mahallede, her yoğun sokakların, mahallelerin olduğu yerlerde kitapçılar var. Çok kitap okumayı seven bir şehir Dublin ve zaten İrlanda'da genel olarak böyle zaten bir sürü İrlandalı yazar var. Bu benim hep dikkatimi çekiyor. Nüfusa oranla bence çok fazla İrlandalı yazar var. Edebiyatla çok ilgililer, çok uğraşıyorlar. Edebiyat etkinlikleri, işte İrlanda'nın böyle devletin bunlara yaptığı yatırımlar falan çok fazla. Bu diğer sanat dallarını çok bilmiyorum ama edebiyatla ilgili çok fazla görüyorum bunun böyle etkinlikleri. Dolayısıyla keyifli bir video olacağını düşünüyorum. Bunu geçen yıl böyle bir video denemiştim ama bir yere gidip sadece ondan sonra çekmeyi unuttum, bıraktım falan. Umarım bu yıl, bu videoda 2025'te bunu başarabilirim diyelim. Ve hava da çok güzel bu arada. Geçtiğimiz son 10 günde hiç güneş açmadı burada. Haberlere konu oldu. Dublin'de özellikle son 10 günde hiç güneş görmedi Dublinliler diye haberler çıktı. Bugün güneş var, görüyorum dışarıda. Ona ulaşmak istiyorum şu an ve dışarı çıkıyorum. Güneş var. Dubray Books diye bir yere gidiyoruz. Dubray Books burada. Zincir kitapçılardan biri. Grafton Caddesi diye bir cadde var böyle, İstiklal Caddesi gibi. Orada bir kitapçıları var 3-4 katlı ve çok güzel bir kafesi var üstünde. Bugün oraya gitmek için güzel bir gün. Bence güzel manzaralı, güzel, eğlenceli bir yer. Umarım yer vardır. Güneşli günlerde Dublin çok kalabalık oluyor çünkü ve hiçbir şekilde hiçbir yerde yer bulamıyorsunuz maalesef ki. Ayda bir güneş geldiği için olabilir tabii.
Evet, burası çok sevdiğim bir kitapçı ve kafe, kitap kafe diyebiliriz. Kitaplar da çok güzel ama fiyatları çok pahalı. Yani internetle çok farkı var. Amazon'dan alışveriş çok daha uyguna geliyor. Buna üzülüyorum ama maalesef böyle. Bir de batıya doğru gittikçe sanırım daha da ticarileşiyor kitap, edebiyat. Belki bizde o kadar para etmiyor ama kapaklar mesela, bazı kapaklar aynı baskı olan ya da aynı kitabın farklı kapakları fiyatsal olarak değişebiliyor. Ve bunu bilmiyorum ne kadar doğru olur bu, ne kadar. Buraya gelecekten geliyorum. Şu anda videoyu düzenliyordum ve Book Upstairs'a gittiğimle ilgili herhangi bir şey söylemediğimi fark ettim. Book Upstairs benim çok sevdiğim bir kitapçı yine Dublin'de. Hem kitapçı, hem sahaf, hem kafe. Buradan da bir kitap aldım. Onu göstermek istiyorum. Onu hatta göstereyim. Bu kitabı aldım. Funny Weather, Art in an Emergency, Olivia Laing isimli yazarın kitabı ve bunu 5 euroya aldım. İkinci el olarak satılan bir kitap. İçinde böyle hatta sahaf mantığı gibi İrlanda'da da böyle içine yazıyorlar. Acil durumlarda sanat üzerine. Claire Dederer'ın kitabını alırken Amazon'da bu kitap da vardı ama tükenmişti. Altta önerilerde çıkıyordu ama tükenmişti, bana benim konumuma yoktu teslimatı. Görünce o kitapçıda aldım. İçinde böyle makaleler var sanırım başka yazarlardan ve sanatçılardan. Merak ediyorum ve okumak da istiyorum bir an önce. Bakalım nasıl, ne zaman okurum bilmiyorum. Şöyle bir de Books Upstairs'mış, book değil. Böyle bir şeyi var. Ayraç da çıktı içinden. 1978'de kurulmuş. Çok tatlı işte burası, dışı böyle. Buradaki gibi. Çok güzel bir kitapçı dediğim gibi. 2-3 katlı, en üst katında işte kahve alıp oturabiliyorsunuz ama hiç yer bulamadım ben şimdiye kadar orada. Ne zaman gitsem hep dolu. Bir sürü insan evden çalıştığı için iş saatlerinde gittiğimde de yine dolu oluyor. Çünkü birileri orada çalışıyor falan. Dublin'e yolunuz düşerse kesinlikle uğramanızı tavsiye ederim.
Evet ve günlerden sonra bu kitapçıya gittim. Burası benim İrlanda'ya ilk taşındığımda da gittiğim kitapçılardan biriydi. Ve sonradan restorasyona girdi, bayağı yenilendi. İçerisini çok beğendim. 3-4 katlı böyle labirent gibi bir yer. O kadar çok yer var ki kitapçının içinde bölüm var. Yani hepsini gezmek mümkün değil. Bütün kitaplara bakmak da mümkün değil. Ara sıra böyle Türkçesinin çevrildiğini bildiğim kitapları göstermek istedim biraz buradan. Yani çok az bölüme bakabildiğimi düşündüm, inceleyebildiğimi düşündüm. Çünkü çok fazla bölüm vardı. Hepsi sıralanmış, ayrılmış falan. Girmek istediğim bir kitapçıydı ama içeride çekim yapılamıyormuş. Yani ben uyarılmadım bu konuda ama şansıma o gün gittiğim gün başka biri vardı fotoğraf çeken ve kitapçı kibarca içeride telefon çekim çok yapmalarını, çok çok desteklemediklerini falan söyledi. Öyle ben de cesaret edemeden <laughs> çıktım kitapçıdan. Çok küçük bir yer zaten bu bookshop. Bunun da bir kafesi vardı ama kapanmış. Burası da tadilattan çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.